Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimlere birlikte bakalım. Bendo beş yüz gramlık yumurtalı eriştenin fiyatı üç lira kırk beş kuruş. Sırma mısır yağı dört buçuk litrelik pet şişede kırk dokuz doksan beş fiyatı. Çokça közlenmiş patlıcan beş yüz on gramlık dört lira seksen beş kuruş. Nimet üç yüz otuz gramlık çok tahıllı ekmek beş lira yirmi beş kuruş. Mis bir litrelik Arap sabunu yedi buçuk lira. Dardanel yüz yirmi gramlık ayçiçek yağlı poşet ton balığı on üç lira kırk beş kuruş. Tat markasından pilavlık şehriyeli bulgur bir kilogramlık pakette fiyatı dört doksan beş. Brit bulaşık makinesi deterjanı yedi yüz elli mililitrelik altı lira yetmiş beş kuruş. Çiçeğin markasından beş kilogramlık toz deterjan on dokuz doksan beş. Yöremce bir kilogramlık esmer köftelik bulgur dört doksan beş. Ahir yedi yüz gramlık kaymaklı sürülebilir peynir on yedi lira yetmiş beş kuruş. Keskinoğlu yedi yüz gramlık piliç kroket dokuz doksan beş. Ekici dört yüz gramlık kaşar peyniri on altı lira yetmiş beş kuruş. Bingo altı kilogramlık konsantre toz deterjan otuz beş doksan beş fiyatı. Çerezya'dan iki yüz gramlık soslu fıstıklı cips dört lira yirmi beş kuruş. Polonez markasından yüz on gramlık fıstıklı hindi salam üç doksan beş. Bir şah iki kilogramlık yarım yağlı yoğurt sekiz doksan beş fiyatı. Ev ve üç yüz elli gramlık cevizli baklava yirmi bir yetmiş beş. Palmolive duş jeli çeşitleri her biri on doksan beş. Çiçeğin markasından dört kilogramlık ultra çamaşır suyu on bir doksan beş. Ahir tam yağlı toz peyniri dört yüz gramlık on üç buçuk lira fiyatı. Nimet markasından sekiz yüz gramlık dondurulmuş su böreği on dört doksan beş. Palmolive kişisel bakım seti on dokuz doksan beş. Çiftçi markasından bir kilogramlık barbunya on bir doksan beş fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çiftçi markasından bir kilogramlık sarı mercimek yedi doksan beş. Ova'dan bir kilogramlık ithal pilavlık pirinç altı doksan beş. Süperfresh iki yüz elli gramlık künefe on iki doksan beş fiyatı. Rinso markasından on kilogramlık toz deterjan otuz sekiz doksan. Karlıdağ markasından dokuz yüz elli gramlık tuzlu tereyağı elli beş doksan beş fiyatı. Süperfresh dört yüz elli gramlık dondurulmuş bamya on dört doksan beş. Familya yüzlü peçetenin fiyatı beş doksan. Yörükoğlu altı yüz gramlık taze kaşar peynirinin fiyatı yirmi dört doksan beş.
Bingo dört litrelik sıvı çamaşır deterjanı yirmi bir doksan beş. Pınar markasından üç yüz gramlık mangal keyfi sucuk on altı doksan beş. Öncü bin altı yüz elli gramlık domates salçası on dokuz buçuk lira. elli dört kepek karşıtı şampuan on yedi buçuk lira. Tukaş beş yüz elli gramlık mayonez yedi lira otuz beş kuruş. Sütaş iki buçuk litrelik ayran dokuz lira kırk beş kuruş. Koska markasından dört yüz gramlık kakaolu helvanın fiyatı on dört doksan beş. Torku yüz gramlık üçgen peynir dört doksan beş. A B C markasından altı yüz gramlık soda etkili toz deterjan üç doksan beş fiyatı. Eyüp Sabri Tuncer'den sıvı sabun çeşitleri iki farklı çeşit var. Her biri dokuz doksan. İnci markasından dört yüz gramlık mısır unu iki lira yirmi beş kuruş. Bir şah bir buçuk kilogramlık yoğurt sekiz buçuk lira. Bonetti beş yüz gramlık spagetti makarna iki lira yirmi beş kuruş. Kebir bir buçuk kilogramlık yoğurt on lira altmış beş kuruş. Nimet markasından bir kilogramlık dondurulmuş dilimli patates dört doksan beş fiyatı. Peynes bir kilogramlık süzme beyaz peynir yirmi bir buçuk lira. Poşetli bütün pilicin kilogram fiyatı on bir buçuk lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz piliç pirzola, kilogram fiyatı on altı buçuk lira. Fairy Platinum Plus yirmi ikili bulaşık makinesi kapsülü otuz dokuz doksan beş fiyatı. Çiçeğin markasından iki yüz elli mililitrelik çamaşır makinesi temizleyici fiyatı beş doksan beş. Pantene şampuan çeşitleri dört farklı çeşit var. Her biri on altı doksan. Narspir'in beş litrelik genel amaçlı temizlik sıvısı on altı doksan beş fiyatı. Clean Fun onlu mikrofiber temizlik bezi fiyatı on dokuz doksan beş. Tursil üç bin seksen mililitrelik sıvı çamaşır deterjanı yirmi dört doksan. Meyve ve sebzelerin fiyatlarına da bakalım arkadaşlar. Karpuzun kilogram fiyatı beş doksan beş. Kavunun kilogram fiyatı dokuz doksan. Yeşil elmanın kilogram fiyatı dört doksan beş. Rokanın demeti doksan beş kuruş. Dereotunun demeti doksan beş kuruş. Çileğin paketi sekiz doksan beş. Limonun kilogram fiyatı beş doksan beş. Soğanın kilogram fiyatı bir lira. İthal muzun kilogram fiyatı on dört lira seksen kuruş. Avokadonun tanesi dört lira kırk beş kuruş. Cevizin kilogram fiyatı yirmi yedi doksan beş. Salatalığın kilogram fiyatı dört doksan beş. Kivinin paketi iki doksan beş.
Patatesin kilogram fiyatı bir lira. Domatesin kilogram fiyatı altı doksan beş. Havucun kilogram fiyatı üç kırk beş. Kırmızı lahananın kilogram fiyatı iki lira yirmi beş kuruş. dört yüz gramlık paket mantarın fiyatı beş doksan beş. Marulun tanesi bir lira doksan beş kuruş. Pırasanın kilogram fiyatı üç lira kırk beş kuruş. on T L ve üzeri alışverişlerde Orkide bir nokta yirmi beş litrelik ayçiçek yağının fiyatı on beş lira seksen beş kuruş. on T L ve üzeri alışverişlerde Marmara Birlik sekiz yüz gramlık siyah zeytin on bir doksan beş fiyatı. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. on T L ve üzeri alışverişlerde Yayla markasından bir kilogramlık Osmancık yerli pirincin kilogram fiyatı sekiz lira kırk beş kuruş. A yüz bir marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.